Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. on iki Eylül Pazartesi Elazığ yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Elazığ'da sekiz koşu bir programımız var. Altılı ganyanımız üçüncü koşudan itibaren start alacak, çalışmamızı bitirdim. Evet, e, altılı ganyanımız e, zor bir koşularla başlıyor. dört koşu gerçekten sürprize çok açık. Ben iki tane banko bıraktım. iki tane banko da son ayakta, yani şöyle beşinci ayak ve altıncı ayakta sevgili dostlar. İki bankomu, yani güvendiğim iki tane bankom orada olacak. Sığınma limanım son iki ayakta olacak. Bakalım inşallah herkese bol şanslar diliyorum. Evet, bugün biliyorsunuz Adana koşuları. Adana'ya pek e, o kadar şey yapamadık sevgili dostlar. Yani çok cüzi bir şey verdik. E, ama e, tabii tuttuğumuz safkanı, yani iki lira üç liralık bir şablon önerdim. Size tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa ilave edin diye. Ama İstanbul'da da yani e, Bozarslan'la ikinci altılı ganyanımız e, birinci koşuda zaten banko olarak önerdiğimiz bir safkandı. üç nolu safkanımız. E, rakip hanesini iki ile dört dedik. dört nolu Cambaz'ın oğlu geldi. E, Akın gerçekten çok kötü bindi yarışa. Hiç beklemediğim bir yarış sergiledi. İnşallah Cambaz'ın oğlunda yazan arkadaşlarımız varsa altılıyı bulmuş olmuşlardır. Sevgili dostlar, dört bin küsür lira verdi. Gerçekten çok iyi bir para verdi. Ama akabinde beşliği bulduk. Beşliğimize gayet tatlı bir para verdi. dört yüz otuz yedi T L aldık. Dörtlü ganyanımız seksen yedi T L verdi. beş misli aldık. Üçlü ganyanımız kırk bir T L verdi. Harika bir para verdi sevgili dostlar. Onu da yirmi misli bulduk. Ee, tabii ki bulan arkadaşlar varsa şimdiden onları da tebrik edelim sevgili dostlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Videomun altında bir beğen butonu var. Beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Videomuzun daha ön plana çıkması için bana destek vermiş olursunuz. Evet, bu aralarda yani videolarımızın izlenme oranı düştü ama e, bilemeyeceğim. Bakalım inşallah, tabii ki takdir size e, kalmış. Sevgili dostlar, e, kim nasıl yorum yapıyor? Tabii ki benden daha iyi yorumcu vardır, yapan arkadaşlarımız vardır. Belki ona yönelen arkadaşlarımız da olmuştur. Bu aralar zaten kötü gidiyorduk. E, ama yanımda olan dostlarımız bize yeter sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Evet, Elazığ koşularımıza geçelim. Evet, Elazığ koşullarımızda da sekiz koşu bir programımız var demiştik. Birinci dörtlü ganyan, yedi plase, birinci üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için bir şeyler aktaracağım. Herkese bol şanslar diliyorum şimdiden. Evet, saatimiz on yedi kırk beşi gösterdiğinde şartlı dört dişilere mahsus iki bin metre kumlu üç yaşlı İngilizlerin mücadelesini izleyeceğiz. E, evet, benim burada tuttuğum yani iki tane safkan var. E, yani biri Korteli e, Gogo olacak. Yunus Çelik başta yaptığı son koşusunu Elazığ'da açık üçte bin dokuz yüzü çok başarılı bir koşu sergiledi.
Pistten bir ikincilik elde etti. Eğer gelmiş olsaydı yani kırk küsür ganyanla gelecekti. E, bayağı bir sürprize imza atacaktı. Yine de ikinciliği mükemmeldi. Ben yine etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. İlk, ilk tercihim olacak. İkinci tercihim de dört nolu e, Mehri Devran olacak. O da Burhan Sarıdal'la bir kere start aldı. Onunla kazanma başarısı gösterdi. Yani etkili koşmasını bekledim. Yani iki ve dört benim birinci dörtlü ganyan için yeterli olduğunu düşünüyorum. Evet, ikinci koşumuza geçelim. Maiden bir koşu. yedi plasemiz ve birinci üçlü ganyanımız burada start alıyor. İki yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre kumda mücadele verecek. Evet, Necmi Altın'la Aldor, yani geçen koşusunda banko olarak önerdi. Ama maalesef pistten bir ikincilik çıkarttı. Şimdi mesafenin biraz daha uzaması ben Aldor'a yarayacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Bu sefer uzuna çıkacak. Benim ilk tercihim. Gerçi burada ayağına seri safkan olarak da o da gözüküyor. Yani alıp kendini yıpratır mı onu bilemeyeceğim. Yani sekiz var, yedi de var. Bunlar da önlere gitmeye seven safkanlarımız. Necmi Altın herhalde ona göre e, atı zapt ederse yani yarışı çalmaya çok çok yakın. Bir de burada Winderwin yavrusu var. Ferit Yardımcı ilk defa piste çıkacak. Ben beş nolu Farelina'yı da kuponda ekleyeceğim. Yani bir ve beş benim buradaki sıralamam olacak. Evet, üçüncü koşumuza geçelim. Altılı ganyanımız burada startlı handikap on altı bir mücadele. üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kumda mücadele verecek on bir safkanımız yer alıyor. Evet, şöyle benim sıralamam şu şekilde oluştu sevgili dostlar. Ben zor gördüm bu aya, e, videomun başında da dile getirdim. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü ayaklar bana çok zor geldi sevgili dostlar. Evet, sıralamam beş nolu Rust Go Mehmet Taşkaya'yla, ikinci atım Altınoğlu safkanı Mehmet Emin Doğan'la, yedi, sekiz, dokuz, iki ve on bir şeklinde oluştu. Tekrar edelim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki ve on bir şeklinde bir sıralamam oluştu sevgili dostlar. Altılı gayemizin ilk ayında. Evet, dördüncü koşu beşli gayemiz burada start alıyor. Altılı gayemizin ikinci ayat, ayağı olacak. dört ve yukarı Araplarını iki bin metre kumda mücadele verecek. Evet, burada da ben oğlum Recep'le başlayacağım. İsa Katar'la e, yirmi beş kere start alıp altısını kazandılar. Son yaptığı e, ikinciliğin ardından e, birinciliğe ulaştı ve de koşuyu kazanmasını bilmişti. E, yaptığı son şartlı beşte bin altı yüzü iyi bir koşu çıkardı. Bayağı bir fark attı. Özerdinç, Bostöp ve Efe Berk, Mengualp yine bunlarla beraber koşacaklar. Onlar da bayağı bir fark atarak yarışı kazanmasını bilmişti. Yine yarışın e, kazanmaya çok çok yakın gibi görünüyor. İlk tercihim bir. İkinci atım iki nolu Çivici.
E, burada Eray Çizik'le ilk defa vuruş apranti arkadaşımıza ben etkili koşmasını bekliyorum. dört, beş, altı, yedi ve dokuz bu koşuda yer vereceğim safkanlar. Sıralamam bir, iki, dört, beş, altı, yedi ve dokuz şeklinde oluştu. Evet, beşinci koşumuz handikap on altı, üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kumda mücadele verecek sekiz safkanımız yer alıyor. Evet, burada yedi nolu Pamukkale yani çıkıp liderliği alabilir. Yani ayağına çok çok seri bir safkan Eray Çizik'le. Altı nolu safkanın bir kulvar çekme avantajını o da yani birazcık tempo olacak. Bir tek burada sekiz nolu safkanımız o da geri planda kalıp sprintle gelmeye çalışıyor. Ee, yani buradaki sıralamam benim şöyle: e, Gök Yıldız İsa Akyoz'da, Altınoğlu safkanımız Caner Tepe ile, bir nolu safkanımız Ali Kaptan, bu aralar e, unutulan bir safkanım, dikkat diyeceğim. iki, dört, beş ve yedi benim bu koşudaki sıralamam. Yani neredeyse kapamaya kadar gittik. Bir tek sekiz nolu safkanımızı dışarıda bıraktık. Yani burası da bana birazcık ilginç bir safkanın gelebileceği gibi gözüktü. üç, altı, bir, iki, dört, beş, yedi benim buradaki sıralamam. Evet, altıncı koşusu şartlı beş. üç ve yukarı Arapların bin iki yüz metre kumda mücadele verecek dokuz safkanımız yer alıyor. üç ile beş ve de dört ile altı nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, buradaki sıralamam şöyle sevgili dostlar. iki nolu Musti e, e, Mucittay Ferit Yardımcı'yla ilk defa buluşu yaptığı son bin iki yüzdeki e, altıncılık kesinlikle ihmal edilmeyecek bir safkan olduğunu düşünüyorum Mehmet Doğan'la. E, kötü bir performans sergiledi. Yaptığı iki koşusunda da Elazığ'da e, hem bin iki yüzü hem bin beş yüzü kazanarak e, iyi bir koşu çıkartmıştı ama şimdi e, Mucittay biraz daha uygunlaşan grupta. Benim ilk tercihim ikinci atım bir no Ertunga, mutlaka değerlendireceğim. beş Ekürler, altı nolu safkanın Recep'in Ceylan'ı, aynı şekilde dört nolu Tumbul Saçanlı Ekür'ü ve de yedi nolu Sağlamtay'a da İsa Akyavuz'a çok dikkat. iki, bir, beş, altı, yedi benim bu koşudaki sıralamam olacak. Evet, yedinci koşu bankolarımıza geldik. Bir maiden koşu, iki yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre kumda mücadele verecek sekiz safkanımız yer alıyor. beş ve sekiz nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada Necmi Altın'la ilk defa buluşacak olan Paris Texas sevgili dostlar, beş nolu safkanımız benim bu koşuda önceliğim olacak ve de banko olarak kuponumda tercih yapacağım, benim bankomdur.
Evet, sekizinci koşumuza geçelim. sekizinci koşumuzda handikap on beş, dört ve yukarı Arapların bin altı yüz metre kumda mücadele verecek on dört safkanımız yer alıyor. bir ile yedi nolu safkanlar ekürü, dört ile on nolu safkanlar ekür olarak start alacak. Evet, ikinci bankom da burada olacak. Ferit Yardımcı ile beşinci kez buluşan yedi nolu Uzun Yol Ekürler benim burada sığınma limanımda burada olacak. E, altılı ganyanımızın son ayına tekabül eden bu koşuda yedi nolu Uzun Yol benim bankomdur ekürler sevgili dostlar. Evet, Elazığ programımızda da sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı. Gerçekten birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü ayaklar zor geçeceğini düşünüyorum. Ben e, yani beşinci koşu, yani altılı ganyanımızın beşinci ayı, yani yedinci koşuda beş nolu safkanım Necmi Altın'la Ekürler ve de burada yedi nolu Uzun Yol Ferit Yardımcı'yla yine Ekürler banko adayım oldu. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili dostlar.